Çikolata getirdin mi? Orhan abi. Dönelim birbirimize eşleşelim. Boşta biri kalırsa Çağlar hocam yardımcı olalım.
Gel yardımcı olalım.
Hemen eşleşelim.
Eşleş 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 eşleşiyoruz. Haydi eşleş.
Aferin Kilo.
dört sene önceden beri beni tanıyorum. Görmüş olabilir.
Gir biraz içeri, içeri gir.
Döndüm Mevlana gibi.
yirmi beş, tutamadık hala. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört.
Çift.
İkiledi, ikiledi.
O yüzden öyle attım.
dört, beş, altı. Kenarda biraz hareketli, yanaş. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Olduğun yerde kalma. Hemen bir adam
Aha. on iki. Osman ne yapıyorsun Osman?
Yanaş.
on yedi.
Kenar geçti. Basmayın.
yirmi bir.
İçeride oyna.
Aaaa. Çaktım. Bir.
Adam geri döndü aldı ya.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
Bacak ara açık, ben sana söyleyeyim.
on sekiz,
Minimum otuz olur, minimum.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Sakat arttır biraz.
Al terse. Al terse.
Vur, vur.
Çık üstüne, çık üstüne.
Halit hocam. Bitti değil mi? Hadi bakalım. Sen de. Ben de, ben de. Geldim. Bir daha, bir daha. Ali. Hey. Yok, yok. Arka. Koşu göster, koşu yapın. Hadi.
Sarp abi. O pozisyonda çıkam alır mıydı?
Ben zaten çıkacağım diye.
Ya nereden çıkarsanız çıkın. Üç bölgeyi koşmaya. Son yirmi saniye.
Ben ben baktım geri döndüm.
Portakal da.
Tamam. Doktorlardan kim var?
Teşekkür ederim.